Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Limit Yayınları 9. sınıf Soru Bankası'nın testlerini çözmeye devam edeceğiz ve 2. ünitenin 17 numaralı testini çözüyorum. Konu anlatım kısmında hareket ve hareketin temel kavramlarını anlatmıştım. Bu çözdüğüm sorular ise o kısımla ilgili. Referans noktası, yörünge, yer değiştirme, konum, alınan yol, sürat, hız, bu kavramlarla ilgili soruları çözeceğim. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci soru ne diyor bakın. Doğrusal bir yol boyunca hareket eden cismin hareketinin açıklanmasında kullanılan niceliklerinden hangileri vektörel değildir diye soruluyor. Konum vektörel. Şöyle V harfi yazalım. Hız vektörel, yer değiştirme vektörel. Neler vektörel değildi bu temel kavramlarla ilgili? Mesela sürat vektörel değil. Alınan yol vektörel değil. Yörüngenin uzunluğu denildiği zaman bunlar vektörel değil. Buna göre doğru cevap yalnız 2 A seçeneğidir. İkinci soru, hareket halindeki cisimler için kullanılan niceliklerden sürat ve hız ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bakın alınan yol ile yer değiştirmeyi mutlaka biliyor olmanız lazım. Alınan yol skaler bir büyüklüktü, yer değiştirme vektörel bir büyüklüktü. Birim zamanda alınan yol sürat olarak, birim zamanda yer değiştirme ise hız olarak tanımlanmıştı. Yani yoldan sürati türetiyoruz. Yer değiştirmeden ise hızı türetiyoruz. Alınan yol skaler olduğu için sürat de skaler, yer değiştirme vektörel olduğu için hız da vektörel bir nicelik. Bakın böyle bir kısaca size bunları hatırlatmış oldum. İkisi de türetilmiş büyüklük tabii ki bu konunun ilk bölümünde temel ve türetilmiş büyüklükleri anlatmıştık. 7 tane temel büyüklük vardı. Bunların içerisinde ne sürat ne de hız vardı. Yani hız ve sürat türetilmiş büyüklüktür. Bu doğru. İkisi de vektörel demiş. Hayır. Sürat skaler, hız vektörel, bu yanlış. İkisinin de SI'deki birimi metre bölü saniyedir demiş. Bakın V eşittir. Mesela delta x bölü delta t dediğim zaman uzunluk birimini zaman birimine bölerek hız birimini ya da sürat birimini elde ediyoruz. Metre bölü saniye olduğunu buradan rahatlıkla görebiliriz. Cevap 1 ve 3 C seçeneğidir. Üçüncü soru, otomobil ile seyahat eden Mehmet yolculuğu sırasında elektronik denetleme sistemine yaklaştığını fark ediyor. O anda otomobilin gösterge paneline bakıyor ve 70 km bölü saat ifadesini okuyor. Buna göre parçada verilen 70 km bölü saat değeri fizikteki hangi niceliğin büyüklüğüdür diye soruluyor. Otomobillerdeki adı hız göstergesi ama aslında o neyi gösteriyor? Sürati gösteriyor arkadaşlar. Yönden bağımsız. Ekranda yön yazıyor mu? Doğuya doğru gidiyor, batıya göre gidiyor falan, kuzeye gidiyor. Hayır. Yani yönden bağımsız, sadece o andaki sürat değerinizi gösteriyor. Ki bu da anlıktır. Çünkü bir saniye sonra frene bastıysanız 70 değil de 70'in altında olacak. Gaza bastıysanız 70'in üzerinde olacak. O an gözün ekrana ilişti, 70'i gördü. O andaki sürat değerini gösterdiği için anlık sürattir, cevap C seçeneğidir.
Dördüncü soru. Mehmet, Mustafa ve Emre'nin aynı doğrultu üzerinde durduğu noktalar aşağıda gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci yargı ne diyor? Emre Mehmet'in 6 birim batısındadır diyor. Emre bakın Mehmet'in hangi tarafında? Doğu tarafında. Bir defa batı tarafında değil. 6 birim mi? Evet 6 birim. Zaten şu aralıkları saydığınız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 görüyorsunuz. Sayı doğru üzerinde de eksi 2'den artı 4'e kadar 6 birim olduğunu görüyorsunuz. 6 birim ama batısında değil doğusundadır deseydi doğru olurdu, bu yanlış. Mustafa Emre'nin 3 birim batısında. Mustafa'ya bakıyoruz, Emre'nin 3 birim batısında. Yani şu şekilde Emre'ye göre konum vektörünü gösterecek olursak 3 birim batı tarafında olduğunu görüyoruz. Bu doğru. 3'e bakıyoruz. Mustafa Mehmet'in 3 birim doğusundadır. Bu sefer referans noktasını Mehmet olarak alıyoruz. 3 birim doğusunda olduğunu şu şekilde yine görebiliriz. Mustafa Emre'nin 3 birim doğusunda ifadesi doğrudur. Cevap 2 ve 3 D seçeneğidir. Beşinci soru. Yatay bir yolda hareket eden bir otomobilin hareketi sırasında herhangi 20 saniyelik zaman dilimlerindeki yer değiştirme ve aldığı yolun büyüklüğünün gösterildiği tablo aşağıdaki gibidir. Bu tablo incelendiğinde aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Tabloda bakın yer değiştirme ve alınan yollar verilmiş. Mesela birinci zaman aralığında V hız diyelim. Hız nereden bulunuyordu? Yer değiştirmeden bulunuyordu. Bakın 60 bölü 20 dediğimiz zaman 3 metre bölü saniye olacak ve sürat ise ne kadar yol almış, alınan yoldan buluyoruz. 100 bölü 20 saniyelik zaman diliminde 5 metre bölü saniyedir. İkinci zaman dilimi için yapalım aynı şeyi. V hız diyoruz. Yer değiştirme 80 olduğu için 80 bölü 20'den 4 metre bölü saniye. Sürat ise ikinci zaman diliminde yine 80 bölü 20'den onun da 4 metre bölü saniye olduğunu görüyoruz. Şimdi şıkları buna göre belirleyelim. Bakın A şıkkında ne diyor? Birinci zaman dilimindeki ortalama hızı ikinci zaman dilimindeki ortalama hızından küçüktür. Birincide 3'tür, ikincide 4'tür. Doğru mu bu? Bu doğru. Biz yanlışı arıyoruz. Tabi burada bize hızlanıyor mu, yavaşlıyor mu, sabit hızla mı gidiyor onu bilmediğimiz için ortalama sürat tabiri kullanmış ya da ortalama hız tabiri. Bunda bir problem var mı? Yok. B şıkkına bakıyoruz. Birinci zaman dilimindeki ortalama sürati yani şu 5 ikinci zaman dilimindeki ortalama süratinden büyüktür. Yani 4'ten büyüktür. Doğru. C'ye bakıyoruz. Otomobil ikinci zaman diliminde doğrusal bir yol üzerinde hareket etmiştir. Onu nereden anlıyoruz? Doğrusal bir yolda hareket ettiğini. Bakın yer değiştirme ile alınan yolun eşit olabilmesi için bu şart arkadaşlar. Böyle kıvrımlı bir yolda gitseydi yer değiştirme kesinlikle daha küçük olması gerekiyordu alınan yoldan. Alınan yolla yer değiştirmenin eşit olması düz bir doğru üzerinde gittiğini söylüyorlar. 100 metre koşuyu düşünün. Takozlardan çıkıp finişe gelinceye kadar hepsi aynı doğrultuda hareket ediyor. Bu da doğru. D'ye bakıyoruz. Birinci zaman diliminde otomobilin ortalama sürati yani şu 5 ortalama hızından büyüktür. 5 3'ten büyüktür. Zaten artık bunu yazdıktan sonra bakarak rahatlıkla konuşabilirsiniz. E'ye bakıyoruz. İkinci zaman diliminde otomobilin ortalama hızı ortalama süratinden küçüktür diyor. Hayır, eşit olduğunu zaten bulduk. İkisinin de 4 metre bölü saniye olduğunu.
Buna göre bu yanlış, cevap E seçeneği. Altıncı soru. Doğrusal bir yolun K noktasından harekete başlayan araç 3 saniye sonra L noktasına varıyor ve hiç durmadan M noktasına doğru hareket ederek 2 saniye sonra M noktasına ulaşıyor. Buna göre aracın hızının büyüklüğü ve sürati kaç metre bölü saniye olur demiş. Hızının büyüklüğünü bulalım. V hız diyorum. Ne kadar yer değiştirdi? Bakın önce L'ye gitti, tekrar M'ye geldiğine göre şu vektörün uzunluğu yer değiştirmeyi verecektir. Yani 25 metre. Toplam kaç saniye sürdü? M, L'ye kadar gitti. Sonra M'ye geri geldi. 5 saniye sürdüğüne göre 5'e böldük. 5 metre bölü saniye olacak. Sürat ise alınan toplam yol. Bakın 25, 15 daha L'ye gelinceye kadar 40 metre yol aldı. Sonra döndü. 15 metre daha yol aldı. Dolayısıyla 55 metre yol aldı. Alınan yolu geçen süreye böldüğümüzde sürati buluyoruz. O da 11 metre bölü saniye. Cevap E seçeneğidir. Yedinci soru. Bir şehirden başka bir şehre seyahat sırasında yol kenarında birçok tabela ile karşılaşılır. Aşağıdaki görselde bu tabelalardan biri verilmiştir. Bu tabela ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bundan önceki testte de benzer bir soru vardı ama farklı noktalar vurgulanıyor. Birinci yargı ne diyor? Tabelada yazan 30 rakamı vektörel bir niceliğin büyüklüğüdür. Doğru mu? Hayır. 30 alınan yolu gösteriyor. Yani varılacak noktaya olan uzaklığı. İşte Antalya 30 kilometre olduğunu gösteriyor. Bu vektörel değil. Alınan yol skaler bir büyüklük. Yer değiştirme vektörelde hatırlatıyorum, bu yanlış. İkiye bakıyoruz. Tabela bulunduğu noktadan Antalya'ya giden yolun uzunluğunu ifade eder. İşte bu doğru. Üçe bakıyoruz. Tabeladaki 30 rakam birimi metredir demiş. Doğru mu? Hayır. Tabelada yazanın niceliğin SI'daki birimi metredir deseydi bakın o zaman doğru olurdu. Arkadaşlar 30 metre ne demek? Bakın şu daha şöyle şu demirlerin bitiş noktasına varmadan zaten 30 metre geçer. Bu 30 kilometre. Antalya olan uzaklık bu noktadan 30 kilometre olduğunu gösteriyor. Bu yanlış. Doğru cevap yalnız 2 B seçeneğidir. 8. soru. Bir araç doğrusal yolun K noktasından sabit süratle harekete başlayarak 10 saniyede 200 metre ilerideki L noktasına ulaşıyor. Buna göre aracın yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Aldığı yol yer değiştirmenin büyüklüğüne eşittir demiş. Şuna dikkat edin bakın. Doğrusal yolun K noktasından L noktasına doğru gidiyor. Yol düz ise şu şekilde bir yol düşünelim. Şuradaki K noktasından buradaki L noktasına gittiği zaman işte şu aradaki alınan yol ile yer değiştirme vektörünün eşit olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Sürat ve hız büyüklüğü eşittir. Sürat alınan yolun zamana bölümü, o yolu alınma süresine. Hız ise yer değiştirmenin aynı süreye bölümüdür. Dolayısıyla yer değiştirme ile yol eşit olması nedeniyle, yol ile yer değiştirmenin eşit olması nedeniyle sürat ve hızın büyüklükleri de eşit olacak. Aracın sürati 20 metre bölü saniye demiş. Ne kadar yol alıyor? 200 metre 10 saniyede aldığı için 20 metre bölü saniye olacaktır aracın sürati. Bu da doğru. Cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir.
9. ve son soruyu çözüyoruz. X, Y koordinat düzleminin K noktasında bulunan bir tavşan harekete geçip L noktasına varıyor. Buna göre tavşan ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. 50 metre yer değiştirmiş. Bakın K noktasından L noktasına birleştirilen şu kesikli çizginin uzunluğu yer değiştirmedir. Yani iki nokta arasındaki yer değiştirme bu noktaları birleştiren en kısa mesafe olarak tanımlamıştık ya da kuş uçuşu. Bakın şurada bir dik üçgen oluşacak. Şöyle diyelim, hatta şöyle kesik çiziyorum. Şu dik üçgende hipotenüs uzunluğu bize yer değiştirme miktarını verecek. Şuraya dik diyoruz. Bakın bunun bir kenarı eksi 20'den artı 20'ye, yani şu kenar 40 metre, diğer kenar ise 30 metre. Hipotenüsten bu uzunluğun hemen 50 metre olacağını rahatlıkla görebilirsiniz. Pisagor bağıntısından hipotenüs uzunluğu 3, 4, 5'in katları şeklinde. M ve N noktalarındaki gözlemcilere göre tavşan farklı miktarlarda yer değiştirmiş. Bakın yer değiştirmenin referans noktasına bağlı olmadığını, yani gözlemci nerede olursa olsun, M noktasında da olsa N noktasında da olsa tavşan 50 metre yer değiştirmiş. Bu yanlış. 3'e bakalım. K'de iken N'deki gözlemciye göre konumu eksi 50 metredir. Bakın N'deki gözlemciye göre. Gözlemci kim? N noktası. Tavşan nerede? K noktasında. İşte N'den K'ya bir vektör çiziyoruz. Şu vektörün uzunluğu konum vektörünü gösterecek. O konum da eksi 50 metre olduğunu buradan rahatlıkla görüyorsunuz. Artı 30'dan eksi 20'ye. Tabii ki yön olarak K'ye doğru çizmek zorundayız. Bu doğru. 4'e bakıyoruz. L'ye geldiğinde M'deki gözlemciye göre konumu artı 40 metredir. Bakın bu sefer de M'deki gözlemciye göre konum vektörünü çiziyorum. L'ye geldiğinde şu uzunluk. Bu uzunluk ise artı 40 metredir. Yani bu da doğru mu? Evet, cevap 1, 3 ve 4 D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, 17. testi de çözmüş bulunuyoruz. Bundan sonraki dersimizde ise 18. testi çözeceğim. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.